Gündemde önemli bir başlık olduğu için bu soruyu sormak istiyorum. Mısır konusu ki siz de bugün e, Sayın Başbakan'la saat on beşte ve Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile bir araya geleceksiniz. Acaba e, son dönemde hükümet cephesinden gelen e, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri İhsanoğlu'na yönelik tepkiler ve son olarak da muhalefetten gelen e, hükümetin aslında e, bu örgütün bir üyesi olduğu ve e, bu e, örgütü toplantıya çağırabileceği e, alternatifi. Acaba siz bugün Sayın Başbakan'la da görüşeceksiniz. E, Türkiye olarak böyle bir toplantıya çağrı yapmayı planlıyor musunuz? Ayrıca e, Sayın İhsanoğlu'nun tutumuna ilişkin bir değerlendirme yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Sizler de biliyorsunuz İslam Konferansı Teşkilatı İslam ülkeler arasında devletler arası bir kuruluş. Ee, çok üzülerek ifade etmek isterim ki İslam dünyası Mısır konusunda çok derin bir ayrışma içerisine girmiştir. Yani bunu önce görmek gerekir. Bu çok üzüntü vericidir tabii. Şimdi önemli olan şüphesiz ki Mısır'ın içine girdiği bu kaostan ve bu girdaptan bir an önce çıkmasını temin etmek. E, maalesef giderek hep can kaybı artmaktadır. Dün de baktığınızda yüzün üzerinde yine e, kayıp vardır. E, hem sivil insanlardan var, e, Sina tarafında e, çok sayıda polisin e, başka e, konulardan dolayı hep öldürüldüğünü görüyoruz. E, Demin de geçenlerde söylediğim gibi altı yüzün üzerinde bir ölü. Bunlar doğrusu ancak savaşlarda gördüğümüz şeylerdir. Savaşlarda bile bugün artık bu kadar büyük can kaybı olmamakta, çünkü akıllı savaşlar yapılmaktadır. Onun için gerçekten tahammül edilemez bir acı yaşanmaktadır. Bu acıları hep paylaşıyoruz. Her doğrusu hayatını kaybeden Mısır'ın acısını hepimizin hissetmesi gerekir ve bu gidişatın durması, bir can kaybı daha olmasın diye neler yapılır? Şu anda herkesin bu seferberlik içerisine girmesi gerekir. Şu da bir gerçek ki Mısır bir kez demokrasiyi tanımıştır. Uzun bir otoriter yönetimden sonra çok partili bir sisteme geçmiştir. Seçimler yapılmıştır. İnsanlar oy vermiştir. Böyle bir ülkeyi uzun süre demokrasi dışı tutamazsınız. Bunu da herkesin bilmesi gerekir. Yapılması gereken şey çok süratli bir şekilde herkesin, hiç kimsenin dışlanmadan tekrar seçimlere girebileceği bir ortamı kısa süre içerisinde sağlayıp Mısır halkının özgür iradesiyle temsilcilerinin seçilmesini temin etmek ve e, Mısır'daki bu kanlı ortamı sona erdirmek, Bu tutuklamalar, bunları hemen sona erdirmek, bu çıkmazdan çıkmanın yolu olduğu kanaatindeyim, başından beri de söyledim. Bu büyük ölüm olayları yaşanmadan önce de bu kadar kalabalıklar bu şekilde sokaklarda iken ve bu kadar büyük bir tansiyon varken kontrol daima elden çıkar ve hiç altından kalkılamayacak acılar yaşanır. Bunu önlemek gerekir diye bu çağrıları doğrusu hep yaptım. Maalesef bugün karşı karşıya kaldığımız durum budur. Gerçekten dayanılması, bu acılara dayanılması da zordur. Gördüğümüz fotoğraflar, takip ettiğimiz olaylar, bunların hiçbiri kabul edilebilir şeyler değildir bugünkü dünyada. Bu kadar dünyaya açık olan bir ülkede bunların yaşanması gerçekten çok acı vermektedir.
Dobrý deň prajem, Marta Jančkárová. Kedy sa tak stane a za akých podmienok, teda čo presne požaduje Turecko od slovenskej strany?
Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin vize uygulamasıyla ilgili gereksinimleri ortadan kaldıracağını ifade etti. Bu ne zaman gerçekleşebilir ve hangi koşullarda vize uygulaması Slovak vatandaşlarına karşı Slovak uygulanan vize uygulaması kaldırılabilir? Slovak vatandaşlarının bu konuda ne yapması gerekir? Slovak Cumhurbaşkanı'na da şunu sormak istiyorum. Slovakya aynı zamanda vize gereksinimlerini ortadan kaldırmak için neyi önerebilir bu aşamada? Teşekkürler.
Ee, büyük bir memnuniyetle size bütün Slovak dostlarımızın sevineceği bir haberi verebilirim. Dün hükümetimizin Bakanlar Kurulu toplantısı vardı ve Bakanlar Kurulu'nda Slovakya'ya vize muafiyeti kararını almıştır. Biraz önce de o karar bana geldi. Sayın Cumhurbaşkanı ile beraberken ben de onu onayladım, imzaladım ve resmi gazetede yayınlanması için gönderdim. Dolayısıyla artık e, Slovak vatandaşları Türkiye'de e, vize muafiyetine tabi olacaklardır. Tabii ki ümit ediyoruz ki e, Slovakya'da e, Türk e, vatandaşları için özellikle iş adamları, bilim adamları, sporcular, öğrenciler, bütün bunlar için her türlü kolaylaştırıcı adımı atacaklardır.
Efendim, ben de şunu ifade etmek istiyorum.
Of the Turkish government,
Türk hükümetinin almış olduğu bu karar
Mister President signed in my presence with a with a great smile on his face.
Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yüzünde son derece büyük bir tebessümle benim mevcudiyetimde imzalandı ve bunu bekliyordum aslında.
I absolutely expected it, uh, and uh, I very much uh, appreciate that that uh, that this actually happened.
Ama bunun benim gözümün önünde gerçekleşmesini son derece büyük bir memnuniyet olarak ifade etmek istiyorum.
So, dear President, uh, thank you for this. Yes, uh, there is an agreement on reciprocity the visa
Sayın Cumhurbaşkanı, bunun için size teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki bu anlamda mütekabiliyetle ilgili olarak vizenin kaldırılmasıyla ilgili olarak bir anlaşma var. Siz bu konudaki yükümlülüklerinizi yerine getirdiğiniz için biz de yükümlülüklerimizi yerine getireceğiz.